Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen kargomuzu açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkıyor. Evet. Ee, bu yeni aldığımız parfüm çok tutuldu. İki tane daha sipariş aldım. Onları tekrar ekledik listemize. Geldiler. Şöyle. Bunlar da yedi yüz lira e, teşvik puandan sonra kargomuza eklediğimiz teşvik ürünlerimiz. dört tane Doktor Cevdet Tuna'nın sarımsaklı şampuanı bize hediye olarak geldi. Siparişimizi dört yüze tamamladığımız için bunlar hediye arkadaşlar. Daha önceki yaptığım alışverişte teşviğimi kullanmamıştım. Ee, o zaman işte hepsini birleştirince yedi yüz T L etti. Ve ben de dört tane seçenek vardı. Bunları aldım. Şimdi bunlar gelişi e, tam hatırlayamayacağım ama katalogdan hemen fiyatına bakalım. Katalog fiyatı kırk beş lira olan sarımsaklı şampuanımız bize şirketimizden teşvik puanı olarak, şurada göstereyim, en altta yazıyor. Sarımsaklı şampuan dört adet ücretsiz olarak hediye olarak geldi. Bunları kırk beş liradan işte dört tanesini sattığımızda güzel karlar elde edeceğiz. Bu da e, jel cleanser. Age Reversi'nin güzel bir hediyesi. Sürpriz ürünü. Kadınlar Günü'nü ayın sekizinde yapmıştım. Tam sekizinde bu ürünü, e, bu siparişi vermiştim. Kadınlar Günü'ne özel üç yüz liralık alışverişte bir tane e, sürpriz ürün hediyeydi. Diğerinde bir highlighter çıkmıştı. Bunda da e, jel cleanser çıkmış. Çok güzel. Age Reversi'ın ürünleri zaten çok güzel. Ben bu e, Age Reverse serisinin nemlendiricisini ve aynı zamanda e, toniğini kullanıyorum. Çok memnunum onlardan. Bu da Nisan ayı kataloğumuz zaten. E, bu seferki siparişlerimiz böyle arkadaşlar. Şu iki ürün e, çok güzel, çok tutulan bir parfüm. Çok da kalıcı. Kokusunu çok beğeniyoruz. Yine beğendikleri için iki tane siparişimiz tekrar oluşturduk. E, bunlar da yedi yüz liralık teşvik ürünlerimiz, hediye ürünlerimizdi. Bu da teşekkür ederiz Kadınlar Günü'ne özel şirketimizin hediyeleri, hediyesiydi. Sürpriz ürün diye yazıyor zaten burada. Ben de ilk başta şaşırdım, unutmuşum sürpriz ürünü. Ee, bu seferki siparişlerimiz böyleydi arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda görüşelim, buluşalım. Bu da Mart ayının kataloğu. Ee, videomuzu beğenmeyi, kaydetmeyi e, unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.